Bir dakika.
Aa, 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 hmm, anlamaya başladın demek.
Hiç sakatlanmadın değil mi? Gerçekten böyle mi görünüyorum?
Hı?
Pastayı üfle.
Ee, kutlamayı nasıl buldun? Tamamıyla benim fikrimdi.
<laughs> Söylemem.
Hı? Tamamıyla mı?
Bir dakika.
Hı?
Siz bütün bunları hangi arada planlayıp yaptınız?
<laughs> Ne zaman olacak sen uyurken? Hepimiz sabah beşte kalktık. Gidip Akif Hoca ile konuştum. Planımızı anlattım. Böylelikle sunum cezası almanı sağlayarak seni uzun bir süre bizden uzak tutabilecektik. Sen uyanmadan odaya gelip yattım.
Senin sunuma ne kadar hazırlanacağını biliyorduk. Muhtemelen iki kitap bitirmişsindir.
Üç desek daha doğru olur. <laughs>
Sen sunuma hazırlanırken biz de sınıfı süsledik. Gerisini zaten biliyorsun.
Hatta sen hazırlanırken sana bir video bile hazırladık.
<laughs> Aa. <laughs> Hı?
<laughs>
Çok güzel olmuş ama...
Ama?
Siz bir olup beni kandırdınız öyle mi?
Evet.
Evet. Oh hey! Hazırlıksız yakalandım ama.
Bugün benim doğum günüm.
Şuna bak, batıyor. Al bakalım sen de al. İyi ki doğdun Yusuf.
Ay.
Aldım.